Bisturi.
Yavuz?
İyiyim hocam, iyiyim. Kaldırın, merak etmeyin.
Pekala, başlıyoruz.
Kadın ağır yaralıydı. Ambulansa koyup götürdüler. Anonslar falan. Devam ettik sonra. Sonra yolda bir anons. Görmüşler kaçan arabayı.
Murat. Murat. Murat bir dinlesene. Şu sizin tatil. Hafta sonu tatili. İki günde Rıza Baba'dan izin, dört gün. Bugün yerlerinizi ayırttım. Sapanca'da göl kenarında bir otel. Murat'a söyleme dedi Zeynep. Sürpriz yapacaktı sana.
Zeynep! Zeynep!
Emel!
Kızım nerede?
Emel dur!
Zeynep'im! Murat ne olur söyle, iyi mi o?
İçeride.
Söyle, iyi mi? Gösterin kızımı bana. Söyle göstersinler kızımı. Öldü mü? Öldü mü Zeynep?
Ölmedi. Ölmedi. Hayır ölmedi.
Yardım edin!
Ölmedi. Ölmeyecek.
Gel.
Ölmeyecek.
Dikkat edin.
Koş koş koş.
Boş oda var mı? Boş oda.
Sıkıldım bu kanalda. Bebek miyim ben? Kapatın televizyonu.
Kapatırsak uyuyacak mısın?
Hayır, uyumayacağım. Annem babam gelene kadar uyumayacağım.
Onlar uyumanı isterdi ama.
İstiyorlarsa gelsinler eve. Birlikte uyuyacağım ben onlarla.
Bak ne diyeceğim. Sen şimdi uyu. Annem baban gelince uyandırırız biz seni. Sonra birlikte uyursun gene onlarla.
Ya çocuk mu var karşınızda? Kime kandırıyorsunuz siz?
Kanama kontrol altında.
Nabız normal.
Daha ileri gidemeyiz. Solunum bozuluyor. Kapatıyoruz buraya kadar.
Uyutmayın beni. Uyutmayın, istemiyorum. Zeynep'i istiyorum ben. Zeynep'i. Kızımı istiyorum yanıma. Zeynep. Zeynep bekliyorum burada. Annem bekliyor seni yavrum. Bekliyor. Bekliyor.
Adam ateş açtı bize. Sebepsiz ateş açtı. Delirmiş gibi. Karşılık verdik. Karanlık, görmüyoruz adamı. Bir namlu alevi sadece. Net değil hiçbir şey. Zeynep takviye isteyecek. Döndü. Arabaya koşmaya başladı. Ben devam ettim ateşe. Zeynep arkamda. Sonra bir araba. Arabanın farları. Zeynep'e döndüm.
Zeynep yerde. Görmedim. Nasıl vuruldu görmedim baba. Çabuk oldu baba. Her şey çok çabuk.
Amirim. Bitti. Çıktılar ameliyattan.
Nedir durum?
Söylemedi bir şey Reşat Hoca. Bekliyor sizi.
Çıkar üstündekileri. Bunları giyiyorsun.
Ne oluyoruz?
Dediğimi yap. Kıpırda biraz.
Ne oluyor dışarıda be?
Bir bok olduğu yok, korkma. Pisliğini temizlemeye çalışıyor millet. Giy hadi. Tamam mı?
Tamam abi.
Giy şunları hemen. İhsan Caner'e yardımcı ol.
Tamam abi. Gel benimle bakalım. Hadi gel.
Ne diyorsun kayınço? Bizim herifi sıyırabilecek misin bu işten?
Kolay değil. Ama yapacağız bir şeyler. Başladık da yapmaya. Sen yalnız sakin ol biraz, tamam mı? Sakin.
İçinizde kaç kişiyi ameliyat ettim ben bile unuttum. Açık konuşacağım Murat, özür dilerim. Kurşunu çıkardık. Beyin sapı dediğimiz bölgeye isabet etmiş. Beyin sapı hasarlarını sevmeyiz. Kanama şimdilik kontrol altında. Beyinde ne tür bir hasar oluştuğunu Zeynep komada olduğu için söyleyemiyoruz. Kendine gelirse şayet...
Gelmeme ihtimali mi var? Böyle bir ihtimal var mı hocam? Varsa bilmek istiyorum lütfen.
Bütün beyin ameliyatlarında böyle bir ihtimal var Murat. Sadece Zeynep'e özgü değil. Sabır arkadaşlar. Sabır ve metanet. Allah yardımcımız olsun.
Sağ ol.
Yavuz, Zeynep'i göreceğim. Zeynep'i göreceğim. Mecburum görmeye. Bana hayır deme. Sakın hayır deme, olur mu?
Demem abi, merak etme.
Yardım et Murat. <laughs> Yardım et. Murat, Murat. Konuş benimle. Ne oldu sana Murat? Ne oldu?
Geldim Zeynep. Zeynep, geldim ben yanındayım. Doktorlar, doktorlar bir şeyler söylüyor. Ben inanmıyorum onlara Zeynep. Hiçbirine inanmıyorum. Sen de inanma olur mu? İnanma. Saçmalıyor hepsi. Bizim Yavuz saçmalıyor. Biz seninle kaç defa öldük be Zeynep. Kaç sefer öldük. Kaç sefer dirildik. Biliriz bu işleri. Onlar, onlar hiç bizim yerimizde olmadı. Bilmez. Ama biz biliriz be karıcığım. Senle ikimiz kaç ölümden geçtik. Yine geçeriz. Geçer Ömer'e gideriz. Uzaklara gideriz istersen. Sen nereye istiyorsan oraya gideriz. Ama ölüm deme bana Zeynep. Yalvarırım ölüm deme.
Rıza, hadi gel oturalım.
Olmuyor Ayla. Dayanamıyorum artık. Ben burada bu camın arkasında, ölüm kalım arasında kaldırmıyor kalbim. Yapamıyorum artık, yapamıyorum.
Tamam. Gel Rıza'cığım, gel.
Yapamıyorum artık.
Herkes toplasın kendini. İşe dönüyoruz. Burada beklemenin Zeynep'e faydası yok. Boşa geçen her saniye katilin işine yarıyor. Şimdi. Önce kimlik tespiti. Plaka, ruhsat, elimizde ne varsa. Kaza yapan şu spor araç. En son olay yerindeydi.
Zülfikar.
Buyurun komiserim.
Şu spor araç.
Emniyet garajında komiserim.
Araçtan ne çıkmış bir bakın. Hemen, hemen.
Baş üstüne.
Hadi.
Olay yerine kim baktı?
Komiser Ahmet. Kartal olay yeri inceleme.
Temas kuruyorum hemen.
Mermi çekirdeği elimizde.
Alo.
Olay yerinden toplanan şu kovanlar, balistik neler yapmış öğrenin. Ve tabii ki kamera görüntüleri. Bütün yol kameraları, bağlantı yolları, otoyol geçişleri, hepsi. Toplayabileceğimiz her şey. Hadi Aylin, sil şu gözyaşlarını. Sonra ağlarsın.
Anlaşıldı.
Merkeze geçiyorum ben. Topla herkesi gel. Fazla sallanmayın.
Olur. Rıza Baba... Rıza Baba biz arkadaşlarla...
Tamam, bildiğiniz gibi yapın.
Düşme üstüne. Bu haliyle kimseye faydası yok. Kendine bile.
Rıza Baba'dan bahsediyoruz. Rıza Baba.
Görüyorum. Aynı adama bakıyoruz.
<laughs>